Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Kanal yedi kanalında izlendiği için yayınlanan yeni bir dizimiz Esaret dizisine özel kareleri sizler için paylaşacağız arkadaşlar. Hira ve Orhun'dan gelen kareler umarım sizlerin de hoşuna gidecek. Yeni kareleri görmek için kanalımızı izlemede kalmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni bölüm özel yeni paylaşımlar geldikçe sizler için sunmaya çalışacağız. İzleyip takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.